Beyler, bu videoyu geçebilirsiniz çünkü bu video kızlarım için. Kızlar, biliyorsunuz ki regl hepimizin yaşadığı bir gerçek. Fakat doğru ürün nerede nasıl olur ya da doğru ürün deneyimi hakkında internette yeterince video bulamıyoruz. Bugün probleminizi çözmeye geldim. Enrou'dan bir paketimiz var. Hop. Çok tatlı bir şey yazıyor. Selam güzellik. Bak bak. Bizi seçtiğin için minnettarız ve en iyi arkadaşın olacağımıza söz veriyoruz. Bir şey diyeceğim, regl duygusallığında bunu okursam ağlayabilirim. Şaka değil. Burada tamponlarını görüyorsunuz. Bu arada hepsi %100 GOTS sertifikalı organik pamuktan yapılıyor. Burada bir tane değil, tam iki tane pedlerimiz, normal pedlerimiz bulunuyor. Bu arada aşırı ince, o yüzden hiç rahatsız etmiyor. Ve burada da son olarak günlük pedlerimiz yer alıyor. Bu arada hiçbirinde parfüm, artıcı, işte böyle boya falan öyle şeyler yok. Zararlı kimyasalların hiçbiri olmadığı için eğer cildiniz hipoalerjenikse ya da cildiniz çok hassassa tam size göre bir marka. Ve her ay düzenli olarak abone olduğunuzda size bu kargodan geliyor. Yani her ay ne zaman işte pedim var yok derdine girmenize de gerek yok. Ve abone olan herkese %15 indirim sağlıyorlar arkadaşlar. Ve benim takipçilerime de özel tabii ki %15 indirim daha var. Yani toplam %30'luk bir indirim payı var. De biomdaki linke tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.